Polinom x kare artı bir ile tam bölünebildiğine göre a'nın değeri kaçtır? Bir polinom x kare artı bir ile tam bölünüyorsa x kare artı biri gidip sıfıra eşitlersin. X kare artı bir eşittir sıfır dedikten sonra x kareyi gördüğün her yere eksi bir yazarsan bu polinomun x kare artı bir ile bölümünden kalanı bulursun. X kareyi gördüğüm her yere eksi bir yazıyorum. X kare haline getirebilmek için bak burada x üzeri dört var ya, bunu x karenin karesi olarak x küpü x kare çarpı x artı yanında x kare artı ax var. X kareyi gördüğüm her yere eksi bir yazdığım zaman şurası eksi birin karesi gelir. Yanında eksi bir çarpı x artı eksi bir artı ax gelir. İşte bu kalanı verir. Tam bölündüğü için kalan sıfır olmalı. Bunu sıfıra eşitledikten sonra şu kısım eksi x. Şuradan ax gelir. Yani x parantezinde a eksi bir x. Şuradan bir gelir. Şuradan eksi bir gelir ve sıfır olur. Eşittir sıfır olsun diyormuş. O halde a'nın değeri bu iki polinom, yani sol taraftaki polinom sağ taraftaki eşit olduğu için a bir olmalı.